Orhan abi Zaniolo neden Roma'ya, e, Milan'a gitmedi diye bir soru sormuş. Benim bildiğim kadarıyla Roma vermek istememiş abi. Yani ben öyle duymuştum.
Abi ben de sana e,
Sen haksızsın diyorsan bilmiyorum.
Roma Roma şöyle ben ben yani bildiğimi ve okuduğumu söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, senin dediğin gibi hem taraftar tepkisinden dolayı e, hem de Roma kendisi vermek istemiyor. Çünkü biliyorsunuz Zaniolo şey yani e, nasıl söyleyeyim biraz orada yani yeni Totti gibi bakılıyor yani. Şimdi taraftar da şunu diyecek ki verdiniz Totti'yi falan filan muhabbeti girmesin diye. E, o yüzden Galatasaray üzerinden bir transfer ge- gerçekleşecek yani. Zaniolo sezon, sezon sonu yok arkadaşlar. Bu çok net yani.
Bu arada Zaniolo'yu İngiltere'den de istemişler. Ama evet evet son anda
Bournemouth istemiş ya. O
Bournemouth'ta.
zaten o fiyatta anlaşamamışlar. Eğer fiyattan anlaşsalar o da gidecekmiş oraya yani.
evet.
Çok fazla bir otuz falan otuz beş bir şey istemişler galiba.
abi e,
Tabii tabii tabii.
Serbest kalan maddesi.
Erkan abi şöyle bir şey var. Geçen Yağız da bahsetti ama şimdi diyorlar, bilmiyorum ne kadar doğru.
Hı. Hı.
Şimdi bu on beş milyona geldiği söyleniyor. Bunun bonusları falan da varmış. Yani şey diyorlar, Zaniolo'nun gelişi Yağız'ın dediğine göre şampiyon olursa eğer Galatasaray yirmi sekiz yirmi dokuza mal oluyormuş.
Maaşlarıyla falan hep beraber iki üç yıla olur tabii normal.
O.
Aynen, ondan sonra da otuz beşe
Abi eğer o
İki buçuk, iki buçuk maaş
satış.
bak o Zaniolo bak bu Zaniolo'yu tabii son zamanlarda takip edemedik.
versen.
Hani bu olaylar, cartlar, curtlar falan da o eski Zaniolo dediğimiz hani bir iki, iki sene önceki Zaniolo gibiyse yani o adamın değeri ne otuz beş ne yetmiş yani.
Chelsea ona ne kadar teklif etmişti biliyor musun abi?
Farklı.
Ya
Net etmiş.
Söyleyeyim mi?
Kaka'yı
Performans olarak
Abi
şimdi
bayağı düştü Ekin.
Ya işte depresyonda değil mi?
Chelsea buna
De, yani psikolojik sıkıntısı var.
Aynen aynen çünkü
Ya bence
Yani. Tamam tamam.
sakatlığı da var.
depresyon değildi onunki ya. O depresyon
Hayır hayır
ben
Depresyon yazıyor
kullandı
sakatlığı da var.
sakatlık olarak.
sanki biraz orada.
Bir saniye.
Zaniolo hakkında şunu söyleyeceğim. Ee, Kaka'yı izleyen belki yaş olarak burada insanlar vardır.
Var var. Var tabii canım.
Abi Kaka yani. Yeni Kaka'ya. Kaka neyse yeni yani o potansiyel, o vücut, o şey yani.
Ya Salih o değil de şey olarak son zamanlarda iyi zamanlar geçirmedi.
Biraz da hatta kakıp bilekleri daha iyiydi.
Mourinho'yla kavga filan. Ekin beni de duymuyor galiba.
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum ya.
Ha, son zamanlarda Roma'da iyi zamanlar geçirmedi. Mourinho'yla da devamlı kavga filan da ediyordu. Sakatlık da zaten üst üste gelince performans olarak da düştü. Biraz şey olarak da düştü. Orada Erkan'a katılıyorum. Biraz şey böyle.
Ya çok farklı meziyetli bir oyuncu ya.
abi ben Zaniolo
Onlardan çok fazla çık.
Ama
Aynen aynen.
Ulaş abi evet.
zaten şimdi Binnur şöyle bir şey var. Ee, bu adam bunu yaşamasa zaten Türkiye'ye gelmez.
Net.
Tabii.
Düşmez yani. Roma'da oynamaya devam ederdi yani.
Zaniolo hakkında bildiklerimi anlatayım mı abi?
Zaten.
Bu Zaniolo ilk çıktığında Totti şey yapıyordu. Erkan abi bilir. Yeni Totti diye lanse ediliyordu zaten Roma taraftarında. Sonra bu adam abi iyi oynuyordu. Hatta bunu o zaman Chelsea e, elli teklif ediyordu. Kulübü yetmiş milyon istiyordu. yetmiş seksen bandında para istiyorlardı Zaniolo'ya. E, sonra Zaniolo işte bir bağ kopardı. Sonra geri döndü, bir daha kopardı. Ondan sonra Zaniolo düşüşü zaten başladı. Yani Zaniolo sakatlar çok tuttu. Adam daha yirmi üç yaşında iki tane çapraz bağ kopardı. Zaniolo'nun öyle bir sıkıntısı var. Yoksa Zaniolo zaten değişik bir topçu.
Şimdi şey demiş Orhan abi. otuz vermez miydi demiş. Roma'da çıkış bedeli yok muydu? Doğru aslında otuz beş verirdi de.
Yani belki Galatasaray'da biraz altı ay oynasın bakalım, ona göre alırız çekeriz demiş.
Ya
Daha mantıklı abi. Sonuçta galiba Zaniolo'nun da serbest kalma maddesi var değil mi Galatasaray kontratında?
Erkan abi
Ben öyle duydum ama.
var abi. Var da ne kadar olduğu tam net değil.
Var. otuz beş, otuz
Ya zaten çok
E tamam bak otuz
beş milyon euro.
kalmayacak.
beş, otuz beşi altı ay oynar, ondan sonra otuz beşi yatırır Galatasaray'dan alır, ne fark eder?
Ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Abi mesela serbest kalma maddesini kapa bildirmek gerekmiyor mu?
Ben soruyorum zaten, var mı öyle bir şey bilmiyorum.
Galatasaray bildirmedi kapa.
Ya şimdi şöyle arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Burada hiç kulüpçülük yapmanın gereği yok. Şöyle ben senin, senin için söylemiyorum. Bugün Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta kim olursa olsun her şeyi yazmıyorlar abi. Bu çok net yani. Ee, ama mesela geçen
Kim Min-jae'nin var mıydı mesela? Bak bilmiyorum, soruyorum İsmail. Kim Min-jae'nin serbest kalma maddesini biz hiçbir zaman öğrenememiştik değil mi?
Abi şöyle bir şey var. Bizim Fenerbahçe Kim Min-jae'nin kapa bildirimini yapmamıştı bile. Çünkü maliyeti dört milyon altına transfer ettiği için açıklamamıştı. Yani kap bildirimi yoktu J'nin.
Tamam doğru. Bizimki doğru. Belli bir fiyatın altında olunca bildirim yapmana gerek yok.